Ay Kirkon amca şurada yazanlara baksana. Sıradaki aşk taşını almak için İlayda'nın aynasından geçmek zorunda kalmayacaklar.
İyi ama o halde işimiz daha da zor.
Ah.
Topaz taşının nerede olduğuna dair hiçbir ipucu yok.
Aa.
Hayret!
Peki elimizde hiçbir ipucu olmadan taşı nereden bulacağız?
Hemen umutsuzluğa kapılma Kamile.
Ay ne kamilesi Kirkon amca, Kulina, Kulina. Aa.
Ben aşk taşının nerede olduğunu biliyorum.
Aa. Biliyor musun? Şu şu yenge, deminden beri taşın nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Neden söylemiyorsun?
Sormadınız ki.
Hah.
Aa.
Şimdi soruyoruz işte.
Hı.
Hayret! Neredeymiş bakalım?
Kimsenin şimdiye kadar cesaret edip gidemediği bir yerde.
Bu daha da fena. Evet arkadaşlar, dinliyor musunuz?
Hı hı.
Önce buzlar ülkesine ulaşacaksınız. Hı hı. Oraya ulaştığınızda anahtar çocuk sayesinde kapıyı açmalısınız.
Hı hı.
Sonra adaya geçmek için bu köprüye ulaşmanız gerek.
Ancak köprüyü uçan bir canavar koruyor. Bu canavara yakalanmadan çok sessizce köprüden geçmelisiniz. Neredeyse nefes bile almadan.
Evet, çok ama çok sessiz olmalısınız.
Bugünlük bu kadar yeter. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar.
Ee, Kulina.
Bir saniye.
Hey Romeo, kendine gel artık. Hadi, hadi. Ben de dünyaya gidip her şey yolunda mı diye bir bakayım.
Tamam canım.
Hı hı.
Of, içimde garip bir sıkıntı var. Umarım bir aksilik çıkmadan bu taşı da almayı becerebilirler.
Kirko'nun öğrencileri taşların hepsini ele geçirirse kesinlikle sonum olur. Şoker'le dünyaya gidebilecek ve onu yönlendirebilecek zeki birine ihtiyacım var. Yazık. Bu biraz akıl fakiri. Bana bak soytarı. Şimdi ya dediklerimi yaparsın ya da ömrünün sonuna kadar o külahın içinde vanilyalı dondurma topu olarak kalırsın.
Sevgili kraliçem, ne derseniz yaparım. Ne olur beni buradan çıkarın. Donuyorum ya.
Düşündüm taşındım. Anahtar çocuğu getirmen için sana zeki bir yardımcı gerektiğine karar verdim.
Siz nasıl isterseniz.
O halde bundan sonra Pompirikya sana yardım edecek.
Çok mu zeki bu Pompirikya?
Ha, zehir gibi. Bu görev için onu ta Satürn gezegeninden çağırdım. Neredeyse burada olur.
İyi ya, benim de işime gelir. Bir an önce şu yağmuru yakalayıp insan olup dileğime kavuşurum.
Hmm. Gel bakalım Pompirikya.
Ne yani? Dünyadaki yardımcı bu yer fıstığı mı?
Ne o? Beğenemedin mi sünger kafa?
Bu mu benden daha zeki?
Sen bilirsin. Ya onunla çalışmayı kabul edersin ya da o dondurma külahının içinde.
Tamam tamam. Kabul ediyorum. Ne olur çıkar beni buradan. Oh, oh.
Şimdi sizi biraz yalnız bırakayım da konuşup kaynaşın.
Hmm.
Hem de anahtar çocuğu getirebilmek için zekice bir plan yapın.
Bana bak.
Bana...
Yer fıstığı. Benim zaten bir planım var. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Anlaştık mı?
Şimdi sen bana bak sünger kafa. Bu işte patron benim. Akıl yaşının epey gerilerde olduğu suratına bakınca anlaşılıyor zaten. O yüzden kafamı kızdırmada seni İlayda'ya şikayet etmeyeyim. Şimdi yürü bakalım. Dünyaya gidiyoruz. Yolda ayrıntıları konuşuruz. Hadi sene sünger kafa.
Tamam, geldim.